Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün cüzdan yapımı çekiyoruz. Diğer videomdaki gibi enerjisiz değil, enerjisiz. Anladınız siz, böyle değilim. Evet. Videomuza çok fazla laf etmeden başlayalım istiyorsanız. Hadi başlayalım. En başta kağıdı bu iki ucundan bu iki ucuna katlıyoruz. Aslında bu çok basit ama nedense anlatıyorum. Herkes anlamıştır diye düşünüyorum. Sonra şu en sondaki çizgiden ortadaki çizgiye katlıyoruz. Aynı, diğer yeri de aynı. Evet. Tamam. Bu kısmı açıyoruz. Onu şu kısımdan şu kısma katlıyoruz. En son yaptığımız izle. Evet. Ters çeviriyoruz. Şimdi yaklaşık bir şuradan şuradan şuraya bir santimetre olacak. Yaklaşık bir, bir santim, yarım santimetre olacak. Bir yarım santim gibi bir şey. Ya ne yarım santim? İşte bir santim, yarım santim gibi. Şuraya katlıyoruz. Diğer tarafı da aynı. Göz kararı. Çok oldu. Evet. Şimdi sıra yapıştırıcı daha. Glue yapıştırıcı. Herkes tercih ediyor. Sabun yok tabii. <laughs> Yapıştırıcı. Evet. Ben şöyle. Emme. Sonra şöyle katlıyoruz. Diğer tarafı da aynı. Tabii şuraları yapmayı unutmuşum. Kapak yere düştü. Hay ben böyle kapağın. Bu, bu kısımlar ufak kalan kanatçıkları da yapıyoruz. Diğer tarafındakini de. Unutmuşum arkadaşlar, pardon. Evet. Burada. Buradan buraya, buradan şuraya. Katlıyoruz.
Sonra bunu şöyle kapatıyoruz. Ve bitti. İsterseniz buradan böyle açıp koyabilirsiniz. İsterseniz şuradaki delikten koyabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Buraya kart koyarsınız. Buraya paraları koyarsınız. İstediğiniz gibi. Ya da ben karışamam. İstediğiniz gibi koyarsınız. Evet, cüzdanımız, cüzdanımız bitmişti. Bunun boyutları neden farklı oldu bir de? Neyse arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmeye gör anladınız siz. Bay, başka bir videoda bay bay. Görüşürüz. Görüşmek üzere. Anladınız siz, bay bay.